Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere arkadaşlar PlayStation dört kumandası nasıl bilgisayara bağlanır uygulamalı bir şekilde göstereceğim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar, abi PlayStation kumandasını peki bilgisayardan e, te, e, PlayStation dörde tekrardan nasıl bağlarız diyorsanız e, onu da göstereceğim arkadaşlar. Daha doğrusu anlatacağım ve zaten yolu da çok basit. Hemen anlarsınız diye umuyorum. İsterseniz hemen arkadaşlar videomuza geçelim. bir, iki, bir. Şu an mesela benim bilgisayarıma bir tane bağlı. Minecraft oynuyordum en son. Minecraft'tan şimdi çıkartacağım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar e, PlayStation tuşuyla Share tuşuna basılı tutuyoruz. Gördüğünüz gibi ışık çıkmaya başladı. Buradan Bluetooth'a gelip arkadaşlar Bluetooth ya da başka bir cihaza tıklıyoruz. Bluetooth'a giriyoruz. Buradan Wireless Controller çıktı. Buradan giriyoruz. Ve bitti diyoruz. Bir cihaz ayarlanıyor diye diyor şu an arkadaşlar. Bu arada kumandadan arkadaşlar ışık çıkmasına gerek yok. Çünkü PlayStation'a bağlı olduğu zaman öyle oluyor. Ben şey sanmıştım, bağlanmadı sanmıştım ve gördüğünüz gibi şu an bağlandı. Ayarlar kısmında dolaşabiliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi size arkadaşlar PlayStation dörde nasıl bağlanır onu göstereceğim. Buradan ayarlara giriyoruz arkadaşlar. Cihazlara giriyoruz. Bluetooth cihazları diyoruz. Buradan tek bizde zaten DualShock dört olduğu için hala bizde varsaydığı için yeniden bağlamayacaktır. O yüzden buradan unut diyeceğiz. Aksi takdirde olmuyor. Denedim ben arkadaşlar. Yine aynı şekilde bilgisayara bağladığımız şekilde ışık yanıp sönmeye başlayacak. Buradan bakalım. Şu an gelmesi lazım. Webos T V geldi. DualShock dört geldi. Buradan tıklıyorum. Ve kaydetmek istiyor musunuz? Evet diyorum. Şimdi bu cihazıma bir e, hesap bulacağım. Evet. Evet arkadaşlar, bu videoda size PlayStation dört kumandasını bilgisayara bağladıktan sonra nasıl PlayStation dörde tekrardan bağlarız, bilgisayara nasıl bağlarız, PlayStation dörde tekrardan nasıl bağlarız onu uygulamalı olarak size göstermiş oldum arkadaşlar. Bu sayede siz de bağlayabilirsiniz arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz kanalıma like etmeyi unutmayın. Eğer ki bir gün işinize yararsa, bir gün PlayStation dört almayı düşünüyorsanız arkadaşlar videoyu kaydedin. İlla ki işinize yarar.